Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kro Oyuncu Kadir. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Online kafa topu arkadaşlar. Bugün tek başımayım. Kimse yok yanımda. Paramı alalım da. Arkadaşlar ben biraz oynadım. Oynadık sırada böyle bayağı bir param oldu. Bakın. Arkadaşa bakalım mı, oynuyor mu? Oynamıyor. Kırmızı yanıyor şurada. Daha sonra. Offline, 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 offline salla. Sezon oynayalım. Aa, özel odalar maça başladı. Özel odalar yeni gelmiş arkadaşlar. Güncellenmişti de. Özel odalar. Bir dakika. Özel odalar yeni gelmiş. Ama bir dakika. Bunlar yok muydu zaten? He? Allah Allah. Neyse ya. Maça başla. Yalım. Nerede oynasak, nerede oynasak. Riske girmeyeceğim. İlk bir riske girmeyeceğim. İlk bir normal 250 liralık. Yani 150 lira vereceğiz galiba. 125 lira vereceğiz biz. Hepsini harcamıştım. Bakalım bir kim yenecek. Ana adam ayakkabı almış lan. Ve 1-0 durum. Bu adam nasıl ayakkabı almış lan? O ayakkabı mı aldı? O ayakkabı mı? Bunlar gerçekten futbol oynanmaz lan. Hadi. Yapma ya. İşte bu. İşte bu. Oley oley o. Abi benim de seyircim yok, o adamın da seyircisi yok. İşte bu. Oley be. Oley be abi. Oha. Gücü boşa gitti. Abi 5-0. Hadi be. Vallahi zıplayamadım ya. 5-1. Neyse. Sıkıntı yok. Ve 6-1. Abi videodayım ha. Abi havalanmayacağım, havalanmayacağım. Hayır. Gaza gelmeyeceğim, gaza gelmeyeceğim. Bayağı gaza gelince gol yiyoruz arkadaşlar. Gaza gelme, gaza gelme. Hayır. Gaza gelme. Hep gaza gel. İşte bu. Ay. Atsana salak. Atsana. Ben atarım. Oha adama bak. Ben atarım. 8-1. 8-1. 7 fark koydum adama. Bir fark koydum. Oha abi. Oha 9-1.
<laughs> Gülesim geldi abi. <laughs> Adam var ya, resmen var ya bu. Ben bunu patlatırım dedi bana. Anne. Ve 7, 6, 5. Uy. 9 fark var. Tamam at hadi at. Bıraktım. Hiç oynamayacağım. Saldım. <laughs> Ve maç bitti. Reklamlar için kusura bakmayın. Ve adamı yendim. Tekrar maç yapalım mı? Ama bu kadar güçlü değilim ama ben. İlerle. Evet. Abi bu adam her şeyi var. Niye bir tane adam yenebilmiş anlamıyorum. Ana. Ana. Bu yeni gelmiş. Maça başlamadan önce şey atabiliyoruz artık. Aha aha aha. Huh. O balınaydı ay. Abi adamın internet bağlantısı çok yavaş. Abi bu adam nasıl oynayabiliyor lan? Abi çok kasıyor adam yüzünden var ya. Abi. Bu adam internetini bile bile mi kapatıyor? Anlamıyorum ki kardeş ya. Oha. Huh. Abi ben geri zekalı değilim. Abi hayır ya, başlayacağım ama ya. Abi vallahi billahi hep internet balansı yüzünden atıyor bu adam ya. Şimdi oyundan mı çıktı o geri zekalı adam? Abi benim param gitti ya. Abi bir gidelim ya. Allah ya. Ha ha ha, bol şans, çok şanslısın. Vay be, iyi oyun. Bol şans diyorum. Sinirlen. Abi bu adam ne? Oley. Abi vallahi gol giriyordu, adamın internet balansı yavaşlıyor iyice. Ben yavaş kırarım buzları da. Böyle sindire sindire buz bır. Diyemedim. Sindire sindire buz kır. Gel hadi gel hadi gel hadi gel hadi. <gasps> Gol attı. Neyse.
Abi vallahi adamın internet balansı mı yavaş, benimki mi yavaş? Benimki full de full çekiyor, ağzını kırayım ya. Abi başlarım. Çok donuyor ya. Çok donuyor. Oynayamıyorum ya. Donuyor ya. Hadi hadi bir vur. Hadi. Heh. Öyle kal işte sen. Öyle kal. Abi. Bu adam biraz zorlu gibi. Ama ben başaramam <laughs> belki. Abi çüş. <laughs> Abi bala bak. Bala bak ya. Ben böyle bal görmedim abi. Fıstık gibi vurdum abi şu anda. Kendimle gurur duymuyorum. Çünkü ben bunlardan daha iyi goller attım. <gasps> 3 saniye kala. Şu anda çok heyecanlıyım ve Of, beklemekten sıkıldım. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Dördüncü gelecek mi artık? Gelir gelir, oyuncu aranıyormuş. Abi son anda yendim, çok mutluyum. Cevap vermiyor, ilerleyelim. Arkadaşlar. Ya da neyse ya. Bir şey söylemek istemiyorum. <gasps> Oo abi, futbolcu o ne? Oha. Bala kurtardım. Bu adam çok güzel oynuyor. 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 Çok güzel oynuyor bu adam. Çok güzel oynuyor bu adam. Çok güzel. Abi vallahi bu adam beni yenecek. Ben size yemin ediyorum bu adam beni yenecek. Ama adam çok güzel oynuyor. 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 Aa, tuş takılı kaldı lan. Abi başlarım, tuş takılı kaldı. Abi tek yumruk şey zıplayıp tekme atabiliyorum ama tuş takılı kaldı abi, başlarım ya. Abi başlayacağım ama ya. Neyse dur oynayalım bari lan, belki yeneriz. Oha! Abi laga bak. Zıpla. Vay az. Abi böyle ben şanssızlık görmedim. Telefon kafayı yedi ya. Aa tuş takıntısı gitti.
Adam madam. Abi. Bu adam beni kesin yine yenecek, ben biliyorum. Yani beynine bindim adam bak. Vay be, vay be. Abi yanlışlamaya yapıyorum. Sinirlendim. Salak. Dur bir gol atayım abi, bir gol atayım bari. Salak. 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 Şar. Tövbe tövbe. Pardon arkadaşlar. Gitti paralar. Gitti paralar. Değiş. Oyuncu değiş. Bu ne abi, bu ne? Bana niye hep böyle çok adam yenenlerden çıkıyor? Alayım bari. Bunu yap. Evet. Huy. Abi başlarım. Topa vuramadım lan da. Ah be. Ya oyuncunun internet balansı ya da sıkıntı var ya da lag var oyunda şu anda. <laughs> Çok güzel, gayet iyi oynuyorum. Konsantre ol. Hayır, hayır, hayır ya. <laughs> Tamam, devam. İşte bu dostum. Yengeç dansımı yapacağım. Yengeç dansı. Dırı tı tı tırı tı tı. Tamam, yaptım. Hoppa. Oldu, vuracağımı sandın. Evet, çünkü vuracaktım. Abi topla bir bağ kurdu adam. Abim sen nesin ya? Huh. Huh. <laughs> Yenileceğimi biliyordum, vurmadım topa bile bile. Başka adam. Pardon.
Neyse. Maç başlıyor. Bundan sonra oynamayacağım. Yeter bence. Çünkü paralarım gidiyor. Uy! Ama bu adam beni yenecek abi. Çünkü bu adam çok kişi yenmiş. Beni de yenecek, ben biliyorum. Abi o adamlar sen balına mı yendin ya? Hakem, hakem var ya. Uy anam be. Huh. Abim sen... Bir dakika. Abim sen o adamları balına mı yendin anlamıyorum ya. Şuna bak abi ya. Balına yenmiş adamlar gelmiş ama ya burada gelmiş ama atıyor burada. Uy. Bir şey yapmadı salak ya. Niye bir şey yapmıyor? Tamam. Adamın bir anlık konsolu bozuldu galiba işte. Düğmeleri bozuldu galiba. Uy! Abi müthiş bir goldü. Efsane goldü. Kendi direğimden gol attım abi. Abi top sekti kafamda. O sizden korktu ve oyundan kaçtı. Bravo ona. Şimdi çıkalım bir markette girelim ve markette neler varmış bakalım. Daha sonra istemiyorum hemen, istemiyorum hemen. Oha, orada Turan'la lan bu değil. <laughs> Bu ne, Neymar mı bu değil. Messi! Messi! Bir dakika. Bu mu Messi? Bir dakika. Bu mu Messi? Bu mu Messi? O kız. Şeye bakalım. Maskelere. Ben bu maskeyi alacağım ama ne? Abi şu bile 100.000. Bir dakika pardon. Şu maske bile 100.000. Başlarım böyle işe ya. Forma. Ama ayaklar değişiyor. Ben Galatasaraylıyım. O yüzden. Abi başlayacağım ama mesaj geliyor. <gasps> Galatasaraylıyım, o yüzden ben bunu satın alacağım. Tamam. Bir de buna ayakkabı. Ayakkabısını da bunu alalım. Şapka. Şapkaya da bunu alsak olmaz. Para kalmaz. Zaten paramız yok. Var da yok.
Nasıl gözlük lan? Bunlar gözlük mü ya? Şu anda en ucuz gözlük. Oha yani. Bir git ne ya, işine bir gitsene ya. Bence böyle saçlı daha güzel bizim adam. Böyle daha güzel bence. Tamam, bu böyle adamımız böyle olsun. Hadi bir tane bir el daha oynayak mı? Evet oynayak. Maça başla. Bu sefer 900'lük gireceğim lan. Evet lan, eminim lan. Vur lan, rakip getir lan bana. Tamam abi. Çubuğa oturduk. Çubuğa oturduk. Ne oldu? Ana bir şey oldu. Hayır. Anlamadım. Abi oyuna bir şey oldu. Abi benim para boşa gitmedi değil mi? Verdiler paramı yani. Tekrar gireceğim. Hadi yapabiliriz. Kötü adam ver bana. Aha kötü adam. Bunu yenersek şimdi 900 lira mı alacağız? Evet. Çok heyecanlıyım şu anda. Evet. Şu anda maç başlamak üzere. Galatasaraylı oyuncu sahnede bir gol atıyor. Sahalardan kralı. Ve bir vuruşta olmadı. <laughs> Sahaların kralı gol yedi. Dedirttir. Neyse. El hareketi yaptı bana o. <laughs> Ağlayacağım. Abi gol yiyeceğim şimdi. Kaç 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 kaç. Hop. Abi çok güzel oynuyorum. Çok güzel oynuyorum. Evet evet, işte böyle, işte böyle, işte böyle. İşte böyle, işte böyle. <laughs> Abi niye bol şans diyorsun ki? Maç başlamış ve ben bol şansla gidiyorum. Şimdi sen bol şans deyince benim şansım havalara uçup gidiyor. Anlamıyorum. Bak şimdi. Atamayacağım gol. İşte atamayacağım golleri atıyordum şu. <gasps> Bu şansımı götürdü, bak şuna bak ya. Tamam, şansım geri geldi. Kaledir. Yengeç dansı yap, kaleni savun. Ve ilerle. Şaka yaptım. Ve ilerle. Hop.
Ya, işte bu dostum. Adamı yenmek benim amacım. 7-3 götürürüm maçım. Hop. <laughs> Vurdu ve gol oldu. Vurdu ve gol oldu. <laughs> Dokunmayacağım. Ve 900 liranın sahibi Kadir. Yo. Galatasaray'dan Bodoski. Deneren, deneren, deneren. Tabi reddedir. Neyse, çok fazla kaşınmayalım bence, kaşırlar yoksa bizi. Abi 400 lira oldu lan yine para. Neyse arkadaşlar. Videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere dedim ve bye bye.